Merhaba. Bugün sizlere günümüz kadınları için önemli bir durum olan yumurta dondurma işleminden bahsetmek istiyorum. Biz kadınlar gerek eğitim öğretim hayatımız, gerek akademik hayatımız, iş hayatımız gibi nedenlerle anne olma yaşını günümüzde 40'lı yaşlara ötelemekteyiz. Ancak bilinen bir gerçek var ki yumurtalık rezervi yaş ilerledikçe düşüyor. Özellikle de bu düşüş 35-37 yaşından sonra bir ivme kazanıyor. Buna ilaveten ilerleyen yaşla birlikte yumurta hücrelerinde bazı yapısal sorunlar yani DNA kırıkları oluşuyor. Bu nedenlerledir ki ilerleyen yaşlarda hem gebe kalma ihtimali azalıyor hem de oluşan gebeliklerde bazı genetik sorunu olan bebeklerle karşılaşma ihtimali artıyor. Eğer yumurta dondurma işlemi uygun zamanda, uygun hastalarda yapılır ise o zaman ilerleyen yaş bile olsa gebeliğe ulaşma süresi kısalır hem de sağlıklı bebek elde etme ihtimali artar. Ben de uygun hastalarımda mutlaka yumurta dondurma işlemini önermekteyim. Herkese sevgi ve saygılarımla.